Taze kabakları geziyoruz. Bal kabakları. Ve çiçekleri bu şekilde. Çiçekleriyle dolma doluyor. Evet, bir tane de kabak bulduk burada. Çok güzel. Tabii bunu toplamıyoruz. Sonra daha çok büyümesi lazım. Kabakları sadece bu şekilde gösterebilirim. Şimdilik toplamak yok. Çiçekleri toplanıp dolması oluyor. Çok beğeniliyor. Çok güzel oluyormuş. Bakın. <laughs> Çok tatlı. Minicik bir tane kabak. Bunun çiçekleri çok güzel görünüyor ya. Şuna bakın. Evet. Kabaklar da bu şekilde.
Baba. Yine ısrar. Yok, seviyorum da normalde ya.
Kabaklar böyle. Bakalım başka neler var. Aa, başka ne var? Karpuz buldum. Karpuz varmış burada. Aa, bir tane değil, iki taneymiş. İki tane karpuzmuş. Ay, bırakamıyorum resmen. Bunlar karpuz. Burada da başka bir şeyler var. Bunlar bu şekilde. Başka bakalım. Burada nohutlar varmış. Böyle. Taze nohutlar. Bir tane koparttım. Bakayım tadına. Böyle. Ağzıma atıyorum. Ve burada da üzümler var. Ama daha olmamışlar. Bu şekilde yeşil üzümler. Birkaç tane de bundan hemen atıyorum ağzıma. Böyle her şeyi yiyorum burada.
Niye çapılıyor?
Hı. Hı. Ve soğanlar var. Ama soğanlar artık
Zaten öyle ha.
kuruyorlar. Bir zamanlar geçiyor. Taze soğanları.
Belki de tohum tohumları kırmaya çalışıyor.
Evet, bu tarz bir yer.
Kocaman var, ona ellemiyor. Ne diyorsan böyle kırmaya başladı.
Ben böyle topuklu ayakkabıyla buralarda gezmeye çalışıyorum.
Geliyor bayağı ya. Bayağı diyorum yesek olmuyor da şey. Diyorum karıcığım biz bunu nasıl yiyeceğiz böyle diyorum. Tabii yani.
Evet. Ve ay, burası soğanlar. Burası soğanlar. Burası çok güzel. Böyle her şey var. Buradaki neymiş ona bakacağım. Evet, bunlar da patates. Tabii daha olmadığı için bunlar böyle kendi başlarına büyüyecekler. Patateslere dokunmuyoruz. Hop. Ve son olarak da en güzeli sona bıraktım. Ay çekirdekleri. Ay çiçekleri. Sonra çekirdekler. Bir tanesini yiyeceğim. Ay. Bakın böyle. Süt daha bunlar. Süt evet ama. Bakın çiçekler ağırlaşınca böyle boynunu büküyor. Yere bakmaya başlıyor. Böyle. Bu daha ağır biraz öncekinden. Bir tane bundan alayım. Sizin için tadına bakacağım. Bakın böyle çıktı. Sonra içinden de bakın şu kadarcıkmış. Dur, göstermeye çalışıyorum şu an. Bu kadarcık. O minciyi de ağzıma attım valla. Evet, artık gitmeye çalışıyorum. Artık yolculuk zamanı. Bahçe gezimiz bitti. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Lütfen bana destek olun. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize ulaştırın. Ne kadar çok beğeni, takip, yorum olursa, ne kadar kişiyi beni takip ederken, beğenirken, izlerken görürsem bu beni daha çok mutlu eder ve daha çok çekimler yaparım inşallah. İyi akşamlar. Evet, bunlar reyhan. Reyhan'ın nerede kullanıldığını, nasıl kullanıldığını ben köfte anlatmıştım. Bakıp izleyebilirsiniz. Evet, devam ediyoruz.
Göstereyim. Şuradan geç.
Evet, devam edelim. Kabakları zaten çekmiştik. Sonra
Şunlar bak.
karpuz aşağıda da vardı, burada da var.
Aha kavunlar.
Tamam. Karpuzlar. Burada da kavunlar var.
Bunlar kavun bak, görüyor musun?
Evet, kavunlar da çıkmış. Çok güzel.
Düşme.
<laughs> Tabii ben topuklularla gezmeye çalışıyorum.
Bunu şey yemiş. Burada kavunlar var.
Hı, gideceğim oraya. Burada bir tane daha karpuz var. Evet, son olarak da kavunları göstereceğim ben. Tabii son olarak diyorum, güzel bir şeyler gördükçe çekim yapmaya devam ediyorum.
Azıcık önce geleydik, şeftaliler dalda böyle kıpkırmızı. Onu şey yemiş.
İnşallah daha sonra çekeriz onlardan da çıktığı zaman. Düşman kaplumbağa şeftalileri yemiş. O yüzden çekimde kap şeftali yok. Evet, burada kavun var. Ha, iki taneler. Bu şekilde. Bir tane daha gördüm. Burada da kavun var. Hatta burada da yaklaştıkça görüyorum devamını. Hop. Tabii ben böyle çıkıyorum. Böyle. Çektim. Ben size nasıl bir yerde nasıl bir şekilde yürüdüğümü göstermek istiyorum. Bastığım yerler böyle çukur oluyor. Topuklu bir ayakkabı. <laughs> Böyle tarla geziyorum resmen. Bahçe geziyorum. Bakalım şurada da meyveler varmış. Onlara da bakalım ne varmış. Ay. Artık diğer tarafa geçeceğim. Yoksa çok fena batıyorum. Evet, burada da şeftaliler var. Daha olmamışlar. Diğer tarafa geçeceğiz. Evet, burada da şeftaliler var. Ama daha olmamışlar, yeşil. Ama çok güzel maşallah, bol bollar. Allah bereket versin diyelim. Tabii ben böyle bayağı ayağım kayıyor falan. Sıkıntılı bir şekilde yürüyorum. Evet, şeftaliler de buradaydı böyle. Bakalım başka ne varmış.
Evet, burada da elmalar varmış. Evet, burada elmalar var. Şeftali, elma. Şeftaliler daha olmamış ama ben böyle henüz olmamış yeşil elmaları çok seviyorum. Şansıma bunu kopartmak çok kolay koptu. Kopartıp yemek istiyorum. Çok güzel. Çok güzelmiş. Bunu yerim ben. Bitiririm gidene kadar. Çok güzel. Bir tane daha ağaç var burada. Bakalım. Bakalım onu istiyormuşum. O da elma ağacı. Evet, elmalar. Sonra hava rüzgarlı. Bayağı rüzgar var. Eşarbım uçuyor. Böyle. Tamam.